Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Razer'ın Basilisk V üç model oyuncu mouse'unun kutu açılış ve en detaylı incelemesini yapacağız. Ürünümüz arkadaşlar yirmi altı D P I diye geçen model. Bu ürünün bir de şu anda halihazırda sitelerde satışta olan otuz altı D P I, otuz altı bin D P I'lık modeli de mevcut. İki model arasında bir D P I farkı mevcut arkadaşlar ki o D P I'yi kullanabilen var mı bilmiyorum. Ben maksimum bin yedi yüz D P I'larda kullanıyorum. İkinci bir durumu da değişikliği de bu üründe arkadaşlar Gen iki switch'i sahip. Hemen şöyle kutumuzun yanında gösterelim. Bu üründe Gen iki switch'i mevcut. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bahset konu olan otuz altı bin D P I'lik üründe de Gen üç denilen Razer'ın yeni switch'leri mevcut. Ancak ikisi arasında ciddi bir fiyat farkı olduğu için ben bu ürünü satın aldım. Hızlı bir şekilde kutu açılışına geçelim. Elimizdeki Logitech'in G beş yüz iki X modeliyle de bir kıyaslamasını yapacağız muhakkak. Çünkü en çok bu kıyaslama soruluyordu inceleme videomuzda. Logitech'in G beş yüz iki incelemesinde bu ürünü de soranlar mevcuttu. Onlara da böyle bir geç de olsa yanıt vermiş olacağız. Kutu içeriğinde şöyle göstereyim. Başka bir şey kalmadı. Kutu içerisinde arkadaşlar şöyle bir kitapçıklarımız ve muhtemelen de sticker'ımız çıkacaktır. Şurada böyle şirket C E O'sunun teşekkür yazısı şeklinde güzel kaliteli böyle bir kağıda yazılmış teşekkür yazısı mevcut. Çok önemli değil. Bunu hemen şuraya koyabiliriz. Yine de koydukları için kutu içerisine teşekkür ederiz. Razer'ın klasikleşen artık ürünlerin içerisinde sticker koyma muhabbeti yine bu üründe de devam ediyor arkadaşlar. Onun da bilgisini vermiş olalım. Şöyle hiç uğraşmayalım ya da hemen hızlıca ürüne geçelim. Bu ürünü niye tercih ettim? Şu an halihazırda G beş yüz iki X kullanıyorum bildiğiniz gibi. Tutuş olarak arkadaşlar bu ürünü denedim aslında mağazalarda. Hatta G beş yüz iki X'i almadan önce de denemiştim. Çok arasında kaldım. Sonra G beş yüz iki X'i seçtim. Ekipmanlarım Logitech olduğu için. Şimdi de bu ürünün incelemesini yapacağım. Ayrıca bu ürünü de kullanmış olacağım. Bu arada biraz sonra zaten göstereceğim mouse da hemen hemen sıfırdır. İlgilenen arkadaşlar varsa onu da çok cüzi miktarda takipçilerime vermeyi düşünüyorum. Bilginiz olsun. Şimdi bu ürünün arkadaşlar şöyle bir yakın çekim yapalım. Görmüş olduğunuz gibi kablosu örgü. Bunu Logitech G beş yüz iki X'te göremedik ne yazık ki. Normal böyle bir kablo mevcuttu. Ancak G beş yüz iki Hero'nun çok eski versiyonlarında da yine bu şekilde Razer'da olduğu gibi örgülü bir kablo mevcut idi. Kablonun boyutunu şöyle bir açalım hızlı bir şekilde.
Bayağı uzun arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşamazsınız ebat kısmından dolayı. Şöyle soketi korunmuş Razer'ın gelenekselleşmiş olan yeşil rengiyle soketi yapılmış. Arkalı önlü de sokette görmüş olduğunuz gibi Razer ibareleri, detayları yer almakta. Ne gibi? Tıpkı elimizdeki Razer'ın V dört kablosuz oyuncu kulaklığındaki gibi. Aynı sistematik burada da devam ediyor. Şimdi ürüne ilk bakışta arkadaşlar baktığımız zaman Logitech G beş yüz iki ve G beş yüz iki X'i andıran bir tasarıma sahip. Zaten şu kısımdan baktığınız zaman bazı arkadaşlar direkt Logitech'in G beş yüz iki serisi de diyebilir bu ürüne. Çünkü tasarımsal olarak neredeyse aynı. Şurada birazcık farklılık var. Tutuş hissiyatı olarak farklılık var. Bir de şu basmış olduğumuz, biraz önce de söylemiş olduğumuz switchlerde birazcık farklılık mevcut. Logitech'ten farklı olarak şurada bir iki tane tuşumuz eksik. Onun dışında tasarımı hemen hemen aynı diyebiliriz. Ürünün alt kısmında da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Razer Basilisk V üç modeli yazmakta ve altında yirmi altı K D P I optikal diye sensörün durumunu belirtmiş. Burada da profiller arası geçiş yapmanız için kısa yol tuşu konumlandırılmış. Profilleri ayarladıktan sonra buradan hemen hızlı bir şekilde basıp değiştirebiliyorsunuz. Buralardan geçişin olmaması bence güzel. Ha, bunları da devre dışı program sayesinde bıraktırabiliyorsunuz ancak orada olması oyun esnasında ister istemez eğer programı kullanmadan mouse kullanan arkadaşlar varsa onlar için sıkıntı yapıyor idi. Hemen hemen dediğim gibi tasarımsal olarak aynı G beş yüz iki ile. Şimdi isterseniz hem G beş yüz iki X ile yan yana getirelim hem de U S B'yi taktıktan sonra yanan R G B ışıklarını da sizlerle birlikte görmüş olalım. Zaten şu alt kısımda göreceğiniz gibi R G B ışıklandırmanın şeritleri de mevcut. Hatta şöyle tutayım daha net görün. R G B ışıkların detayları da bu şekilde. Şimdi karşılaştırma için bilgisayarımıza geçelim. Arkadaşlar bilgisayarımıza bağladım. İki mouse'u da bilgisayara bağladığım için, daha doğrusu Logitech zaten bağlıydı, Razer'da bağladığım için bilgisayarda anlık bir kilitlenme durumu söz konusu oldu. İki mouse'un görmüş olduğunuz gibi ebatları neredeyse aynı. Hatta tasarım çizgileri bile neredeyse aynı diyebilirim. Şöyle mesela yatay bir şekilde mouse bölünmüş durumda. Burada da aynı şekilde aynı tasarım dili mevcut. Şöyle yan tarafa çevirdiğimiz zaman yine göreceğiniz gibi dışarıya çıkıntılarımız olduğu gibi Logitech'te, Razer'da da yine aynı çıkıntılar mevcut. Hatta şöyle yakın çekim yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ürün malzeme, yani Razer'da kullanılan şu terletmeyi engelleyici malzemenin neredeyse aynısı Hani bir tık daha Logitech'teki yumuşak diyebilirim. Buradaki sertlik aslında sertlik değil de şu dokular biraz daha çıkıntılı Logitech'e göre, öyle söyleyeyim. Dokuların çıkıntı olmasından dolayı terletmeyi bir tık daha geciktirebilir diye düşünüyorum. Logitech'le karşılaştırma yaptığımız zaman en büyük göze çarpan eksiklik olarak söyleyeceğim. İki tane burada bir tuş mevcut. Onu ben zaten mesela kullanmıyorum. Standart bir kullanıcı olarak onlara makro tuşu vesaire ataması yapmadım. O yüzden buradaki eksiklik benim için önemli değil. Yan kısma döndüğümüz zaman görmüş olduğunuz gibi buradaki konumlandırmalar aynı. Logitech'in buradaki incelemesini gördüyseniz zaten bilirsiniz. Şuradaki tuşu çıkartılıp yerine sabit standart bir soket eklenebiliyor ki biz o şekilde yaptık. E, Razer'da da burada bir tuşumuz mevcut. Bu tuşu tabii ki makro ayarlarıyla iptal ya da farklı bir amaç için, işlev için kullanabiliriz. Üst kısma baktığımız zaman burada görmüş olduğunuz gibi tekerleklerimiz aynı. Yani şurada Logitech'te bir kıyaslama olarak söyleyecek olursam Logitech'te bir buton var. Bu butona bastığınız zaman bunun sonsuz döngüsü aktif hale geliyorken Razer'da çok dikkatimi çekti arkadaşlar. Ben şimdi otomatik ayarladım programdan. Onu da size göstereceğim. Razer'da şu şu anda otomatik olduğu için ilk başta arkadaşlar normal çeviriyorsunuz. Hızlıca çevirince otomatik olarak kendisi sonsuz döngüye alıyor. Bunu yazılım sayesinde yapıyor. Onu söyleyeyim. Yazılımda e, bir kontrol yeri var. Biraz sonra sizlere de detaylıca göstereceğim. Oraya bastığınız zaman bunun sonsuz döngüde mi yoksa normal mi? Üçüncü bir seçenekte otomatik döngüde olmasını istiyorsanız da otomatiğe de ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu an otomatiğe ayarladım. Çünkü sürekli sonsuz döngüde olmasındansa otomatikte olması belli bir hızın üstüne çıkınca kendisi direkt donanımsal olarak, yani yazılımla aktif hale getiriyor ki içerisinde aktif ettiği zaman e, bir parçalarda böyle bir çatırtı diyebileceğimiz ses çıkıyor. Muhtemelen yazılımla donanım olarak komut verip tekerleğin sonsuz bir döngüde dönmesini sağlamış oluyor. Ee, yine Logitech'te kıyaslama yaptığımızda en büyük göze çarpan farklardan birisi de görmüş olduğunuz gibi zaten R G B eksikliği. Logitech bu modelinde R G B ışık kullanmamışken Razer görmüş olduğunuz gibi tamamını üç yüz altmış derece diyebileceğimiz R G B ışıklandırması kullanmış durumda. Yan kısma geldiğimiz zaman şöyle netleştirelim. Biraz önceki yapmış olduğum yorumun aynısı burada da geçerli. İki ürün arasındaki tamamen tasarım farkları bunlardı. Alt kısma da geçince alt kısımlar zaten hemen hemen aynı görmüş olduğunuz gibi. D P I ile alakalı söylemem gereken bir şey var arkadaşlar. Bu D P I mevzusuna çok takılmayın. Çünkü kullandığınız standart bir kullanıcının kullanmış olduğu D P I ayarları genelde mesela ben Logitech'te bin altı yüz elli, bin yedi yüz ya da bin altı yüz şeklinde kullanıyorum. Üstüne çıktığınız zaman zaten mouse'u kontrol edemiyorsunuz. Bu D P I ayarlarını çok ince böyle mouse'la iş yapan arkadaşlar varsa onlar için ayrı tabi, onlara bir sözüm olmayacak. Ama haricindeki arkadaşlar D P I ayarlarına çok takılmasınlar. Ben de zaten bu yüzden e, afaki bir fiyat farkı verip de Razer'ın V üçün e, yeni işte otuz altı bin D P I'lık ürününü tercih etmektense bu ürünü tercih ettim diyebilirim. E, şu anda R G B ışıklandırması ortam karanlık olmadığı için çok bariz belli olmasa da akşamlar arkadaşlar bu görüntü çok daha iyi olacaktır. E, bunu da söylemiş olalım. Şimdi hızlıca size Razer programını göstereyim. Razer'ın üstünden bu mouse'un tekerleğinin nasıl sonsuz döngüye ayarlanıp nasıl kapatıldığıyla ilgili ayarı da gösterdikten sonra videomuzu sonlandırabiliriz. Razer'ın uygulamasını indirdikten sonra arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz scroll wheel dediği, yani şu tekerlekten bahsediyor. Tekerlekle ilgili ayarları gösteriyor. Burada free spin, spin dediğiniz zaman, hatta şöyle tekrardan seçeceğim, sesi de duymuş olun. Free spin dediğiniz zaman arkadaşlar tamamıyla sonsuz bir döngüde olmuş oluyor. Hatta şöyle göstereyim odak noktamızdan. Şöyle gördüğünüz gibi sonsuz döngüde şu anda free spin'de. Kendisi durana kadar devam etmekte. Şimdi tekrardan size uygulamayı göstereyim. Tactical dediği zaman şurayı da kapattığımızı düşünürsek gördüğünüz gibi durmakta. Şurada otomatik modu var. Görmüş olduğunuz üzere zaten altta da yazıyor. Buna bastığınız zaman, ki en mantıklı kullanım yöntemi bu olabilir. Benim nacizane tavsiyem bu olur. Gördüğünüz gibi hafif sayfadan indiğinizi düşününce hafif hafif normal manuel modda, ama hızlı indiğinizi algıladığı an otomatik olarak görmüş olduğunuz gibi otomatik modda spin yapabiliyor. Ve bu sesi duyduğunuz gibi zaten içerisinde muhtemelen donanımsal olarak bir destekleme yapılmış. Tekrar durmasını bekliyorum. Sesi duydunuz. Çatırtı sesi geldikten sonra arkadaşlar bu manuele sokmuş oluyor tekrardan. Ayarı da bu şekilde göstermiş olalım. Yine buradan tuşları ayarlama yapabiliyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim. Birazcık parlaklığı kısayım yansıma yapmaması için. Şimdi buradan tuşlara atama yapabiliyorsunuz. Bunu mesela işte örnek veriyorum, şu alttaki tuşa ne yapmak istiyorsanız burada detaylı bir şekilde sensör ayarı, makro ayarı işte ya da deaktif de yapabilirsiniz. Yani disable, herhangi bir tuş olmasın dediğiniz zaman şu tuşa artık bastığınızda gördüğünüz gibi disable yazan, yani herhangi bir tuşu aktif olmayan anlamına gelen ayarı yapmış olursunuz. Bununla ilgili de buradan detaylı ayarları da yapabilirsiniz. Burada standart ve hyper shift dediği bir özellik mevcut. Left click dediği zaman hyper shift modunda şu mouse'un şu ön kısmına bastığınız zaman, şuraya bir tane bastığınız zaman çift klik yapmış oluyor. Ee, bu da yine makro olarak kullanmak isteyen arkadaşlar varsa onları kullanmak adına Burada seçenekleri mevcut uygulamada. Performans moduna geldiğiniz zaman yazılımını gösteriyorum şu anda size. Performans modunda her mouse'da olan arkadaşlar hemen hemen yüz yirmi beş, beş yüz ve bin hertz'lik geri dönüş hızlarıyla alakalı. Bu her zaman maksimumda kullanmanız sizin avantajınız olacaktır. Yine burada arkadaşlar sensörleriyle alakalı bir, iki, üç, dört ve beş adet altta biraz önce göstermiş olduğum tamamen profil modu mevcut. O profil modları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Şu anda üçüncü modda, yani bin altı yüz seviyesinde. Biz bunu disable yapalım. Çünkü biz bir profilde kullanacağız. bin altı yüz profili de bizim için yeterlidir. Burada yine ışıklandırmayla alakalı açıp kapatabileceğiniz, hatta şöyle göstereyim hemen. Şu anda açık, bastık kapandı, açık kapandı. Bu şekilde kullanabileceğiniz, ışıklandırmanın da seviyesini ayarlayabileceğiniz bölüm mevcut. Biz bunu yüzde yüz olarak yapalım. Yine efekt olarak da ayarlayabilirsiniz. Renkleriyle oynama yapmak istiyorsanız da buradan birçok seçeneklerle arkadaşlar bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ürünle alakalı söylemek istediklerim bunlardı. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, bu beş yüz iki X çok fazla kullanmadım. Almak isteyen arkadaşlar varsa iletişim bölümünden, mailden benimle iletişime geçsinler. Bunu çok uygun bir fiyata vereceğimi tekrardan söylüyorum. Almak isteyen arkadaşlar oradan mail atarak bana ulaşabilir. Şimdilik aktarmak istediklerim bunlardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki inceleme videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.